Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Girl in the Window oynayacağız. Yani camdaki gizemli kız. Oyuna hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunun hikayesi şöyle. 20 yıl önce gizemli bir suç olmuş. Gizemli bir evde komşular ilginç şeyler bulmuşlar, görmüşler evde. Gizem kasabasında ev insanlar uzak duruyorlarmış bu evden arkadaşlar. Orada bir şey kalıyormuş, bilmiyorum. Bazıları kız şeklinde biri olduğuna inanıyormuş, yaşadığına inanıyormuş evde. Camda görmüşler yani. Bir 20 yıl önce korkunç bir suç işlenmiş bu evde. Bir şey bizi içeriye doğru çekmiş. İçeriye giriyoruz arkadaşlar. İçeriden girdik ve kapı kilitlenmiş. Ah, kapı kilitlendi. Ne oldu? Kapı kilitlenmiş arkadaşlar. Burada kaldık. Şimdi bu bir bazı eşyalar bularak, görev tamamlayarak buradan çıkmaya çalışacağız. Şimdi şu çekmecelere üstüne falan bakalım. Mum. Evet arkadaşlar, mumu aldık bakın. Bir fotoğraf. O orada 3 saat durdu yazıyor. Arkadaşlar, bunu açabilmek için bir anahtar bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar ceket hareketlendi, gördünüz mü? Bu da neyin bu bir kağıt parçası ama neyin parçası arkadaşlar? Bence bu bir defterin parçası. Hadi bulalım. Diğer odalarda bak. Kadeh demin hareket etti, gördünüz mü? Onu da alalım. Yukarıda açık olan bir dolap var. O gazete okuyarak yanından geçiyor yazıyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir göz. Bir anahtar var arkadaşlar ama ona elimiz yetişmiyor. Başka bir şeyle çıkarmaya çalışacağız.
Kitap yamuldu. Aa, şurada bir şey var. Aldık kitabı. Notlar yazıyor. Beni izliyor diyor. Arkadaşlar bu bir şeyin şifresi. Bu şifreyi daha sonra bulacağız. Bitkiler, böyle şey, bardaklar ve Dracula var. Aa, yırtık parça. Bu neyin şifresi olabilir? Şöyle bir yerin şifresiymiş arkadaşlar. Şuranın galiba. İlk öncesi şöyle matematik sembolü gibi bir şeydi. Evet, buydu. İkincisi, evet, ikincisi yıldız arkadaşlar. Yıldız. Üçüncüsü rüzgar. Yanlış şeye bastım arkadaşlar. Şimdi hemen düzeltmeye çalışıyorum. Rüzgar. Dördüncüsü de ay. Açıldı arkadaşlar ki. Ve bir ayna çıktı içinden. Bu aynayı buna gösterdiysek burada bir şeyin şifresi var. Ama açamıyoruz arkadaşlar. Şu arkadaşlar mesela şu bunu yapıştırılmış diyor. Aa, kaldıramıyormuşuz arkadaşlar. Şuralara falan. Aa, biri oturuyordu orada. Kayboldu. Aa, anahtar bulduk. Aa, evet. Bir el. Arkadaşlar bence bu şişenin içinde bir şey var ve bunu bir şeyle kırmalıyız. Arkadaşlar oyun arada bir böyle yapıyor. Yani normal bir şey kaydediliyor diyor. Aa, çekmece var burada. Kaset. Arkadaşlar burada bu kızın günlüğü var. Aa. Ve sonra hiçbir şey yazmadı yazıyor arkadaşlar. O da kim? Fotoğraf var ve arkada bir adam var. O da kim diyor.
Burada kız oynadı, gördünüz mü? Bakın hala oynuyor. Artı sarımsak ve bardak ve ayna. Arkadaşlar bunlar en çok neyi etkiler? Drakulaları. Demek ki bunları Drakula'nın üzerinde kullanacağız. Ah, elektrik şarteli ama buna dokunamıyoruz. Elektrik çarpabilirmiş bizi. O yüzden önce bunları çözmemiz gerekiyor. Bir eldiven gibi bir şey eldiven gibi bir şey bulmalıymışız. Acaba? Aa, bir taş. Bence bunu kıracağız taşla. Kırılır. Aa, bıçak gibi bu. Şimdi bundan kilitli bir yerleri açabiliriz mesela. Burası. Bir eldiven. Demin dediğim yerde arkadaşlar elektrik şartelinde kullanabiliriz bence. Aa, bir de bant. Çok esrarengiz. Şimdi şu eldiveni alalım ve burayı şöyle çözmeye başlayalım. Oyun çok güzel bence arkadaşlar. Bu böyle olacak galiba. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, şunları şöyle yerine takarak devam ediyoruz. Ve yaptım. Aa, ışık. Arkadaşlar başka ne bulabiliriz? Buranın şifresi ne olabilir? Şu kitapta belki bununla ilgili bir şey vardır diye düşünüyorum. Çok garip.
Arkadaşlar burayı yırtabilirmişiz ama camın keskin ucu olduğu için dokunamıyormuşuz. Bir şey bulmamız lazım. Çok ilginç. Kaseti buraya takalım. Televizyon açık değil diyor. Televizyonu da neden açılmıyor? Arkadaşlar kablo kesik ama kablonun diğer ucu o yok yani, henüz bulamadık. Bu yüzden devam ediyoruz bakmaya. Buranın şifresi ne olabilir? Neyse arkadaşlar, buraya daha sonra bakacağız ama nasıl, neyi bulmamız gerekiyor şu an? Arkadaşlar şimdi günlükte bakalım ne yapabiliriz başka günlükte. Arkadaşlar burada bir şeyin şifresi gösteriliyor. Ve şu saksıların üstündeki şeyler var. Bu mesela neyin şifresi olabilir? Aha, bunun şifresi. Peki. Arkadaşlar şu paralel çizgili birinciymiş. Onun yapraklarına göre sayacağız. Ben bu oyunu daha önce oynadığımdan biraz biliyorum. İşte paralel çizgili bu ve bunun 4 yaprağı var. 4 yapacağız yani bunu. 1, 2, 4. Tamam. İkinci de hemen bu odadaki 1, 2, 6. 6 yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başka dalgalı var. Dalgalı var arkadaşlar. Dalgalıyı da bulalım. Dalgalı bu muydu acaba ya? 4. Tamam, 4 var. 4. Tamam, 4. En sona hangisi kaldı? Düz çizgili kalmış arkadaşlar. Onu da hemen bulalım ve 3 tane yaprağı var onun da arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bence ilk başta olanı yanlış yaptık. Evet, şu paralel çizgili kaç taneydi? 4 arkadaşlar. Aa.
Şu dalgalı da yanlış yapmış olabilir miyiz? Çünkü 5'miş arkadaşlar. Ben yanlış saydım çünkü her sayıdan farklı farklı olması gerekiyor. Aa, açıyoruz şimdi kasayı. Kız arkamızda belirdi ve bize baktı arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Çok özür dilerim. Devam edelim şimdi. Ay, kibrit çıktı. O bana bakıyor yazıyor. Aa, fare deli. Aa. Şu kibritle şunu. Aa, yaktım. Aa, bir kablo. Bunu bence bununla alabiliriz diye düşünüyorum ve aldık arkadaşlar. Şimdi televizyon neredeydi? Heh, burada. Takalım şunu. Şundan da bantlayalım ve takalım. Şimdi televizyonu açalım. Kaseti oynatma tuşuna da basalım. Aa, o kız arkadaşlar. Şurada da bir şey var ve bir şey çiziyor. Hemen o odaya gitmeliyiz. Ah, bu da ne? Televizyonun şeyi arkadaşlar bu. Şu çevirme düğmesi. Şimdi arkadaşlar üsttekini şöyle şu dediği gibi yapacakmışız. Hemen yapalım. Yapıyoruz arkadaşlar ve kız hala bir şey çiziyor. Aa, bir şey açıldı. Plastik ellik. Bundan bile ama maket bıçağı yaptık arkadaşlar. O koltuğu kesmeliyiz dediğim yerde bence koltuğu keseceğiz ve bence oradan bir şey çıkacak. Kız oradaydı.
Evet, yırtıldı arkadaşlar. Artı işaretini bulduk. Şimdi şu duvar biraz farklı gibi geldi bana. Bir şifre arkadaşlar. Bakın şu daha önce şurada denediğim şifre çıktı. Hemen onu da yapalım. Olmadı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar böyle hiç olmadı. Açılmadı arkadaşlar. Neden? Çok saçma gene oldu. Ah.